Bizim olduğu bu ta şuraya kadar bu binanın
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekilleri Ednan Arslan ve Sevda Erdan Kılıç BORNOVA BELEDİYESİ'Nİ ziyaret etti.
açık sınıf gibi. Burası açık ofis şeklinde.
Ne güzel.
Ee,
Bornova Belediye Başkanı Mustafa İduğ, göreve geldiği günden bu yana gerçekleştirdiği projeler hakkında sunum yaptı.
bitti.
Doğru, süper.
yedi milyona getirdik. Genellikle
Sunumun ardından değerlendirmelerde bulunan Arslan ve Kılıç, İduğ'un halka hizmet için büyük çaba sarf ettiğini söyledi.
Etkileyici bir sunum.
Teşekkür ederim.
Beğendim. Yani böyle şatafattan uzak ama yapılan işi de al kardeşim ben bu işi yaptım denen bir sunumdu. Başarılarınızın devamını diliyorum. Bu bir ekip işi. Sonuçta kimse iki göz iki el iki kulak etmiyor bu işlerde. Ama siz iyi bir ekip kurmuşsunuz. Birbirini seven, dayanışan, örgütüyle barışık, vatandaşına hizmet etmeye gönüllü, profesyonel yaşamın gereklerini de burada uygulayan, duygudan uzak, mantığı önceleyen bir anlayış gördüm ben. Çok hoşuma gitti. Başkanım başarılarınızın yol, devamını diliyorum.
Çok
Yolunuz açık olsun. Bizden de her zaman bu konuda destek alırsınız.
çok teşekkür ederim.
Ziyaretleri için vekillere teşekkür eden İduğ da taleplerini dile getirdi.
Size olan ihtiyacımız şu anda şöyle. Siz Türkiye'yi görüyorsunuz. Ankara'dan Türkiye'ye bakıyorsunuz. Gördüğünüz iyi projelerde bize e, aktarırsanız onları uygulamak isteriz.
Doğru. Olur olur olur. Çok doğru.
En çok bu paylaşıma ihtiyacımız var.
Doğru. Doğru. Doğru örnekleri çoğaltmak gerekiyor.
Çok çok teşekkür ederim.
Doğru, haklısın.
Tamam.